Merhaba arkadaşlar, Oyun Zamanı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Elimde birkaç tane kutu birikti arkadaşlar. Sizlerle birlikte açmak istedim bunu. Özellikle de savaşçı gelirse harika olacak. Çünkü savaşçıya çok ama çok ihtiyacım var. Umarım güzel savaşçılar gelir açıkçası. Bir tane mega kutum var arkadaşlar. Herhalde oradan bir savaşçı verir diye düşünüyorum. Umarım verir tabii ki. Ama büyük kutulardan savaşçı çıkıyor mu onu bilmiyorum açıkçası. Çıkıp çıkmadığıyla alakalı yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi de göreceğiz bakalım. Savaşçı verecek mi? Neler verecek? Öncelikle şu büyük kutudan başlayalım. Yani adı gibi büyük bir hediye verir inşallah. Haydi bakalım, tıkladık. Neler gelecek? 2 dedi ya. Kalan öğe 2 dedi. Yani şimdi bazı arkadaşlarımız dedi ki orada 6 yazarsa ya da 6 ya da 6'dan büyük bir sayı, o zaman savaşçı hediye ediyormuş garanti galiba. Yani 2 dediğine göre bir de güç puanı geldi. Yani hiç büyük bir hediye gelmedi. Aa! Arkadaşlar savaşçı geldi. İnanamıyorum. Adını da tam doğru telaffuz edebileceğim mi bilemiyorum ama Daril diyeceğim ben buna. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Süper Ender diyor hem de. 2 av tüfeği var arkadaşlar elinde bunun. Ya umarım gerçekten etkili bir savaşçıdır. Bu savaşçıyı daha önce kullandıysanız arkadaşlar lütfen yorum yazıp paylaşırsanız çok sevinirim. Savaşçı savaşçıdır benim için açıkçası. Çünkü savaşçıya ihtiyacım var. Merak ediyorum nasıl oynayacağız. Ben 2 tane yazınca arkadaşlar hiç savaşçı vermez zannettim. Tam böyle eleştirecektim. <laughs> Üstüne verdi. 10 tane de elmas aldık arkadaşlar. Hemen devam edelim. Haydi bir büyük kutu daha. Acaba bunda da savaşçı verir mi? Haydi bakalım. Kalan öğe 3 dedi arkadaşlar. İlkinde altın geldi. Güç puanı geldi. Hayda, bu sefer vermedi herhalde. Bir daha güç puanı. Bu kadar. Fena değil arkadaşlar. Yine geçelim. İşte şimdi savaş kutusu geldi. Bakalım savaş kutusunda ne veriyor? Altın, güç puanı, güç puanı. Yok, buradan bir savaşçı vermedi bize. Ve büyük kutu arkadaşlar. İlk büyük kutuda savaşçı düşürmüştük. Bakalım bunda verecek mi? Haydi be, bir savaşçı daha. Altınla başladık. Güç puanı, güç puanı. Olmadı ya. Bunda olmadı arkadaşlar. Yani bir savaşçı daha verseydi harika olacaktı açıkçası. Şimdi bir büyük kutu, bir de bir mega kutum kaldı. Ben mega kutuyu çok merak ediyorum ama. Önce büyük kutuyu bir açalım. Gerçekten büyük bir şeyler ver. Altın, Barley'e güç puanı, Poco'ya güç puanı. Hadi be, şimdi bir savaşçı verir mi dedim ama vermedi. Ve gerçekten arkadaşlar en merak ettiğim kutuya geldik. Ben mega kutuyu çok merak ediyordum. Acaba ne verir? Gerçekten adı gibi öyle büyük bir hediye gelecek mi? Yani adı mega yani. Mega bir hediye vermesi lazım. Bakalım ne verecek? Tıklıyorum. Kalan öğe 5 dedi ya. 5 dedi.
Acaba ne gelecek? Güç puanı, güç puanı, güç puanı, güç puanı. Aa, savaşçı geliyor arkadaşlar. Oo, Rosa geldi arkadaşlar. Ben bunu görüyordum, çok merak ediyordum. Gerçekten istediğim savaşçılardandı. Yani bu Rosa'yı ben çoğu zaman gördüm oyunda ya da YouTube'da kanallarda. Gerçekten çok merak ediyordum. Buna çok sevindim açıkçası. Umarım gerçekten bunda da etkili oynayabiliriz. Bir de en çok istediğim arkadaşlar, böyle ağzında böyle şeker olan bir tane savaşçı var. Adını tam bilmiyorum ama çok şirin duruyor açıkçası. Onu da çok istiyorum. Yani çok görüyorum, çok hoşuma gidiyor onun o hareketleri. Umarım onu da düşürürüz yani. Rosa iyi oldu arkadaşlar. Şimdi tabii ki bitti. Yani gerisi yok arkadaşlar. Devam edelim. Bari şimdi bir çift hesaplaşma oynayalım. Oyunumuzu da görelim arkadaşlar. Bakalım bugünkü ilk oyunum olacak ama. Bugün henüz oyun oynamamıştım. Bir kupa sayımızı ya da işte rozet sayımızı falan arttırabileceğiz mi? Bakalım. Şöyle güzel bir oyun olur inşallah arkadaşlar. Erkenden ölmem umarım. Haydi dostum. Tak tak tak. Ortağımla iyi anlaşırsam gerçekten harika olacak. Ortak bütün kutuları bize bıraktı. Umarım yani mücadelede de kaçmaz. Eyvah, ortağa bir şeyler oluyor. Bizim ortak gayet yolu çok iyi biliyor. Ortak robota takıldın ya. Kaç kaç kaç. Ölmedik ama arada sıkıştık. Hadi be, öldük ya. Üçünün arasına sıkıştım arkadaşlar orada. Olacak iş değil. Ortağım robota takıldı. Aman ölme ortak. Kaç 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 kaç. Ya robotu nasıl bulduysa buldu. Bakalım robota yakalanacak mı? Hadi be ortak, geldim. Seni ben korurum ondan. İşte bu be. Robotu indirdik arkadaşlar. Robotu indirdik. Benim ortak var ya. Aha bir robot daha geldi ya. Harikayız biz bu ortakla. Tam robotu da indirecektim arkadaşlar da burada bitti. Birinci olduk arkadaşlar. Gayet güzel başladık. Devam diyelim. Bir oyun daha atayım arkadaşlar. Bu benim dördüncü günüm oyunda. Gerçekten çok keyifli ama tam böyle yani zevk aldığım oyunlardan biri oldu. Tekrar oyna diyelim. Tekrar oyna dedim arkadaşlar. Tekrardan oyna dedik bakalım. Umarım yine güzel bir ortakla iyi bir mücadeleye gireriz. Haydi bakalım. Bu seferki ortağım bayağı iyi duruyor. Onu ben takip edeyim dedim ama aman ortağıma sıkıştırdılar. Ortak yetiştim ben. İndiririm onu.
Ortak bizim pustu burada. Ben de bekleyeyim. Millet biraz birbirini kırsın arkadaşlar. Oo, burası çok karışacak az sonra. Ben indirmeye başlayacağım artık. Hadi be. O beni indirdi. Ben indiririm onu dedim ama o beni indirdi. Ortak dayan ortak. Ortak biraz dayanırsa geleceğim. 4 saniye, 3 saniye, haydi be. Benim ortak gerçekten iyi ama iyi pusuyor. Hayda. İşte bu. Evet, bu beni az önce öldürmüştü. İşte bu be. Bu sefer intikamımı aldım arkadaşlar. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Hop. Tak. Hadi be. İkisinin arasında kaldım bir an ben. Yine ortağımı beklemek zorundayım. Şu an kalan takım sayısı 3 arkadaşlar. Kazanma ihtimalimiz var. Ortak hadi geldim, az kaldı. Ama ortalık karışacak şimdi. Çok fena bir ikili geliyor arkadaşlar. Biz bunları nasıl durdururuz bilmiyorum. Şu an burada kaldık biz. Ne ortak çıkıyor ne ben çıkıyorum. Oba işte bu be. Ortağıma helal olsun. Ben de döneyim ortağımla birlikte. Artık hesaplaşma. Allah, robot geliyor. Robot peşime takıldı. İnanamıyorum ya. Robotla düşman arasında sıkıştık kaldık. İkinci olduk arkadaşlar. Emir Taha arkadaşımızmış. Gerçekten iyi savaştı ama gerçekten hakkını vermek lazım. Bir mücadele daha atalım. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Kabul et diyorum. Tekrar oyna. Bakalım tekrar Emir Taha'yla mı mücadele edeceğiz? Hemen şuradaki kutuyu kırarak başlayalım. Aldık oradan bir tane. Devam edelim. Ortam çok iyi duruyor bu sefer. Bakalım nasıl oynayacağız. Oba, ya ben bu ortakla... Biz birinci oluruz bu ortakla ya. Eyvah. Burası çok karıştı arkadaşlar. Ya biz orada kaç kişinin arasında kaldık hatırlayamadım. Bayağı bir karıştı. Başlıyoruz bakalım. Umarım ortakla iyi bir uyum sağlarız. Benim ortağımı korumam lazım.
Eyvah, sıkıştık burada. Ortağa bak, ortağa kaçtı gitti ya. Ortak kaçtı gitti. Ben ortağı izliyorum. Bizim ortak kaçtı yani. Pusuya geçti şu an. Haydi devam edelim. Oo, robotu indirdiler orada. Harika bir hesaplaşma olacak şimdi. Son iki takım kaldı. Haydi bakalım. Ortağım yanındayım. Ortak şu an çok kızdı galiba. Harika bu atışlardı. İşte bu arkadaşlar. Ya çok iyi uyum sağladık ama gerçekten arkadaşlar. Artık herhalde Rus galiba. Rusça isim yazıyor. Bakalım, devam diyelim. Haydi bakalım. Yeni bir çift hesaplaşma arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne yapacağız? Bugün günümdeyim ama gerçekten iyi mücadele ediyorum. Yani sevdim. Ortaklarım da gayet iyi geldi bu sefer. Aman aman aman, saldırıya geçtiler. Ben arkasından dolanacağım. Sen de önden saldır. Gittik kutuya saldırdık ya. Ortak saklan, ortak ölme, ne olur ölme. Ortak dayanırsa yanına yetişeceğim ben onun. Hayda, nasıl saldırıya uğradık? Ya o nasıl bir yani savaşçı? Çok harika ya. Nasıl böyle ateş atıyor bu? Evet arkadaşlar, çift hesaplaşmadayız bakalım yine. Ben ortağı izleyeceğim. Tak tak tak. Ortak geliyorum, yanına geliyorum. Geldim ortak da araya ben sıkıştım. İki kişi beni arasına aldı orada. Aman aman dayan, 10 saniye dayan, geleceğim şimdi ben.
İnanılmaz ateş atıyor ama. Evet, arkadaşımın hemen arkasına geldim. Yetiştim sana. Ben seni takip ediyorum. Nereye gidersen gelirim ortağım. Eyvah, burası çok karıştı arkadaşlar. Pat. Burası çok karıştı. Derken öldük ya. İnanamıyorum. Derken öldük. 5. olduk. Eksi 2 kupa yedik. Kupamızdan düştü. Olsun.